Merhaba arkadaşlar. Ben Techno Monster'dan Özlem.
Hi, I'm Josie Maran, and I play Mia.
Şimdi Need for Speed sanırım dördüncü bölümünü oynuyorum. Evet. Şimdi Challenge Series diyelim. Şunu mu oynasam? Şunu oynayayım arkadaşlar. Auto diyelim. Evet. Oyunumuza giriş yapmış bulunuyoruz. Hadi kolay gelsin bakalım. Evet. Bu kez mavi böyle önü. Karbon fiber mi deniyordu ona? Evet. Şöyle. Oo. Turbosu da var sanırım. Güzel. Bayağı güzel yalnız. <laughs> Evet. Galiba süreli bu arkadaşlar. Belli bir süre içinde yine başlangıç noktasına gitmem gerekiyor. Şimdi bizi burada acaba polis görür mü? Niye basılıyordu burada ya?
Attention Channel two.
Shift'e mi?
We report a speeding vehicle. Driver has outstanding warrants and multiple entries.
Evet.
He was last seen northbound past the asylum. Can I get some units to head up?
Evet arkadaşlar, böyle gidiyoruz. Polis sanırım.
Suspect is in a blue Mitsubishi.
Polis takılacak yine peşimize.
Just clearing another call.
Evet.
I'm headed over there.
Oh. Evet arkadaşlar. Geldim yine oraya ama. Şöyle süreyim. Oh. <laughs> Yırttım oradan. Wow. Evet, yine yakalandık şuna. Ya bu benim artık baş düşmanım oldu <laughs> yemin ederim. Anne dur. Anne dur. Video çekiyorum da şu an. <laughs> Annem geldi yanıma. Evet. Oh, wow. <laughs> Gerçekten <laughs> böyle oynayarak. Evet. Yalnız doluştular yani gördüğünüz gibi. Bayağı kalabalıklaştılar burada. Buradan kurtulacağım inşallah. Hadi bakalım.
Wow. <laughs> Ne yaptım ona öyle? Cidden. Evet. Bu araba da güzelmiş ya. Bu arabayı sevdim.
Bravo two six.
Oo. Hayır.
Block him, block him. My code six may have gotten away. You want to stand by?
Evet.
Code six got away.
Yine mi cooldown mu?
He's in the area. Let's stay alert.
Attention units on the code three chase.
Oh.
Suspect was last seen down past Boundary Mall.
Hayır, gelmesin oradan.
Containment is to include immediate area and everything west of his last known direction of travel. Uh, wait up for further info.
Evet.
Uh, dispatch, this is Charlie two four requesting ten eight five. I'm the only one in this quadrant.
Bakalım. Aa, evet.
Still code three, though.
<laughs> Önümdeymiş.
Code three. I got him.
Evet arkadaşlar.
I'm code three.
<sighs> Wow. Winner, winner. Ben kazandım. Evet. <laughs> Yine bir, bir tur daha oynayalım arkadaşlar. Sonra ben videoyu bitireyim. Şunu oynadık gördüğünüz gibi. Şimdi bunu oynayayım. beş polis mi kovalayacak? Sanırım. Hadi bakalım. <sighs> Evet.
District members be advised, we have a code six suspect attempting to evade police.
Hmm. Evet. beş tanesiyle birden gördüğünüz gibi şu an kapışmaktayım.
Driver has aggressively engaged members to avoid custody. Suspect is in a blue Mitsubishi.
All units, get ready to box him in. Keep your heads up. Watch for traffic.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar.
Repeat, keep your heads up. Watch for traffic.
Baya böyle gittik yalnız. Ay, yollar değişti galiba ya. Korkuyorum. <laughs> Oo. Evet. Arabası parçalanmış, hala benim peşimde görüyorsunuz. Yani bu kadar manyak polisler de var.
Two, please provide a situation report. Five one requesting update.
Evet.
No changes.
Berbat yol mu?
Still code three, trying to stay with him.
Haha. Oo.
Dispatch, uh, might need a wrecker here. Suspect just hit civilian. Uh, may, might need a tow.
Yine orayı karıştırdım gördüğünüz gibi. Bayağı karıştırdım gidiyorum şu an. Oo, sıra sıra peşimdeler. Evet.
Hı hı. Hı. Güzel yol, evet. Arkadaşlar geldiler, hala peşimdeler. Şöyle dönüşlerde. Oh! Ah! Hayır. Yakalanacaktım. <laughs> Direkt sürüyorum gördüğünüz gibi.
The cannery, into the cannery.
<laughs> Evet. Ah, nereye gitti? Hayır. Yakalanmayacağım ben size, hayır. Orada şey var arkadaşlar. Wow. <laughs> Bayağı dağıttım oraları. Evet.
He got through, still mobile. All right, uh, let's get on it. Give me everything you got, dispatch. Having a hard time with this guy.
Yani beni böyle kaza geçireyim diye uğraşıyorlar ya.
Roger, Charlie two.
Ya bu kadar sinsi gerçekten görmedim.
Units have detailed and are en route.
Sinsi polisler.
I am in the area.
Arkadaşlar.
I'll head up that way.
<sighs> Sen oraya çarpsana ya. Sen bir yere çarpsana. Evet, şu an cidden heyecanlıyım bir de. Ben size böyle. <laughs> Evet. Bir tane kaldı galiba.
Charlie four. That guy's out. I'll call it from here.
Böyle kaza yaptıracağım. Yani yaptırmaya çalışacağım. Daha doğrusu. <laughs> Wow! Wow! Gördüğünüz gibi polislerle böyle bir e, <sighs> kapışma yaşıyoruz. Bak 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 sen. Bana bak sen, bana bak sen.
All right, let's nail him.
Evet.
He's through. We're still code three.
Evet. Kurtuldum onlardan. Ha, kurtulmamışım, pardon. Gerçi hala sesleri var yani. Neyime güvenerek kurtuldum da diyorsan. Hani. Oh! <laughs>
Turned eastbound. He just went eastbound.
Ya yine çoğaldılar onlar ya. Olamaz. Gerçekten olamaz. Grafik de kötü, böyle zor görüyorum yolu zaten arkadaşlar. Yine mi şuradan mı gidelim? <laughs> Yine gidelim bari. Yani.
V C B, we're closing in on his last known direction.
Yani bir tanesi buradaymış.
Yeah, cancel that. I got him.
Şöyle kıralım her tarafını.
Okay, he just went past me. I'm on him. I'm going to try to get him stopped with a ten fifty-nine.
Evet. Hmm. Tamam. Evet. Hmm.
We're getting some heavy traffic here.
Evet.
Advise we pull back.
Evet. Kurtulacaktım ben onlardan. Kurtulamadım ya. Şöyle dolaşalım bari, değil mi? Oh!
forty-two, block him.
<laughs> Evet.
I got his other side.
Aa, hayır. Hayır, yapamazsın bunu bana. Evet. Yapamadın zaten. Evet arkadaşlar, şöyle. Ben kazanıyorum galiba. Gördüğünüz gibi.
Suspect's lost here. Uh, let's get units in to canvas.
Uhu. Uhu.
Units heading out to the pursuit call. Be advised, suspect was last reported heading south on Cannery Way.
Cooldown diyor.
Uh, I have a go to set up a containment.
Kazanıyorum galiba ya.
Uh, switch call over to T A C three.
Evet. Çekil.
Oh, no good. Oh, my vehicle's shutting down on me here. Yeah, yeah, I'm dropping back, dropping back.
Tekrar yakalanmazsak kazanıyorum yani. Evet arkadaşlar. Winner, evet. Evet arkadaşlar, ben kazandım. Polisleri atlattım. Hele şükür. Evet. Görüyorsunuz ki. Oh, güzeldi, evet. Sevdim bunu. Burada videomu bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.